Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arpa şehriyeli pirinç pilavı yapacağım ve hemen yapılışına geçelim. İlk önce pirinçlerimizi ıslatmak için e, derin bir kabımızın içerisine sıcak su ilave edelim. Daha sonra iki su bardağı pirincimizi içerisine dökelim. Bardak ölçülerim iki yüz mililitreliktir. Ve üzerine iki çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim ve on beş yirmi dakika nişastası çıkana kadar bekletelim. Pirinçlerimizi nişastası çıkana kadar bol suda yıkadım, süzdürdüm süzgeçten, hiç su bırakmadım. Tertemiz yaptım. Ee, pilav tenceremize geniş iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı da tereyağı veya margarin ilave edelim. Üzerine bir çay bardağı arpa şehriyemizi dökelim. Şehriyelerimizi hafif kızartacağız. Arpa şehriyelerimizin üzerine yıkamış olduğumuz pirinçlerimizi içerisine ilave edelim. Pirincimizi ilave ettikten sonra iki buçuk çay kaşığı tuzumuzu serpiştirelim. bir iki dakika bu şekilde karıştırarak kavuralım. Kavurma işlemini tamamladıktan sonra bir su bardağına tavuk bulyon ıslamıştım. Karıştırdım, erittim. Eğer sizde tavuk suyu veya et suyu varsa ondan da kullanabilirsiniz.
Yaklaşık üç su bardağı su ilave edeceğim. Ve ocağımızın altını orta ateşe getiriyorum. Üzerine hafif karabiber serpiştireceğim. Çok güzel yakışıyor. Suyunu çekene kadar orta ateşte pişirelim. Arpa şehriyeli pirinç pilavımız suyunu çekmiş mi diye bakalım. Çok güzel görünüyor. Suyunu çekmiş. Çeşit çeşit yemeklerin yanında servis edilen arpa şehriyeli pirinç pilavımızı şimdiden deneyecek ve yapacak olan herkese afiyet olsun. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu izlemekten keyif almışsınızdır. Pilavımız lafa, lapalaşmaması için üzerine havlu kağıdı kapatalım ve kapağını da örtelim. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.